Yeni bölümden herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Ya bu saatte yani akşamüstü bilmiyorum da özellikle Ege bölgesinde yaşıyorsanız hani motosiklet sürmek resmen işkence. Havanın güzel olduğuna bakmayın arkadaşlar. Hani şu anda muazzam bir rüzgar var. Büyük bir ihtimal bu size de yansıyordur şu anda seslerden. Hani motorun şu gidonu bir bıraksam herhalde beni direkt sağ tarafa doğru attırıverecek rüzgar. Bugünkü konumuz arkadaşlar motovlog üzerine. Hatta forumda da konusu vardı. Çünkü bu videoları 7'den 70'e genellikle herkes izliyor, bilgili ya da bilgisiz olan. Ben başından beri sizlere söylediğim gibi hiçbir zaman elimden geldiğince motosikleti şu şekilde kullanın, motosiklette şu şekilde yatın gibisinden mümkün olduğunca teknik bilgi vermekten kaçınaraktan video çekme işini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Her ne kadar bu işin bir şekilde ben eğitimini almış olsam da, güvenli sürüş eğitimleri olsun, sonuçta benim haddime değil insanlara bir şekilde motosikletin nasıl kullanılması ile ilgili bilgi vermek. Yanıltmak istemiyorum. Hatta Allah korusun yani ağzımdan yanlış bir şey çıkar hani şu şekilde kullanacaksınız diye. O arkadaş o teknik yüzünden kaza yapar. Allah korusun yani bu iş ölüme kadar gidebilir. Yani ben şahsen bunun vebalini almak istemem. Hatırlarsanız motosiklet seçimi üzerine ve özellikle yeniden başlamak isteyen arkadaşlar için ben kesinlikle, hatta sürücü kurslarını hani bırakın, direkt bu işin gerçek anlamda hani profesyonel seviyede eğitimini almış bir şekilde eğitim veren kurslara yönelmeniz olacaktır. Şu anda zaten o zaman da dediğim gibi birçok yani Honda sürüş, Yamaha Riding gibi kurslar olsun, direkt artık benim bildiğim kadarıyla ehliyet de verebiliyor. Gidip normal sürücü kurslarından saçma sapan böyle teorik eğitim alacağınıza gidin bu arkadaşlardan eğitim alın.
Bu aynı şey motovlogger kanalları için de geçerli arkadaşlar. Yani orada alacağınız mutlaka doğru bilgiler de vardır. Fakat dediğim gibi bu işi ilmini, tahsilatını yapmış kişi veyahut da kuruluşlardan almanızı mutlaka tavsiye ederim. Özellikle yeni başlayacaksanız bu işe <clears throat> bildiğiniz gibi hani alışkanlıkları terk etmek çok zor. Eğer yanlış bir şekilde başlarsanız bu işe yanlış bir şekilde devam ettirirsiniz ki doğrusunu öğrendikten sonra bile. Çünkü bu tür alışkanlıklar zamanla refleks haline geliyor ve ileride ciddi sorunlara neden oluyor. Yani olacak demiyorum arkadaşlar, ciddi anlamda sorun oluyor. Yani o yüzden hani genellikle sürüş eğitimi üzerine vlog kanalı yapan yani arkadaşlara bence pek itimat etmeyin. Bunu söylerken tabii hani bu işin eğitimini almıştır adam bir şekilde hobi olarak veyahut da yani bilinçli sürücü oluşturma kitlesini yaratabilmek adına böyle bir yola da başvurulmuş olabilir ama Türkiye'de biliyorsunuz zaten motosiklet eğitimi almış ve kurs yani eğitim verebilecek durumda olan insan sayısı belli başlı. Yani o yüzden vlog kanalını izliyorsanız ya iş sadece eğlencesinde kalsın. Doğru ya da yanlış, yani oradan bir şey almamaya bakın. Yani dediğim gibi vakit geçirdiniz mi geçirdiniz. Yani televizyonda izlediğiniz bir diziyi düşünün. O dizi size bir şey verebilecek mi? Hayır. Bir şey kazandırabilecek mi? Hayır. Aynı şey bu vlog kanalları için de geçerli bence. Ben çünkü mümkün olduğunca hiçbir zaman bu böyle olacak, bunu böyle yapacaksınız gibisinden hani uygulamanız gerekir gibisinden bir bilgi verip hani o konuda dediğim gibi sorumluluk almak istemem.
Ben sadece elimden geldiğince motosiklet kullanırken kendi tecrübelerimi anlatıyorum size. Zaten görmüşsünüzdür. Genelde hani aksesuar almışımdır, aksesuar tanıtmışımdır. Geçen misal artçı ile ilgili bir video çektik. Yani bunlar sürekli motosiklet üzerinde olunca insanlar hani eksiklikler parça parça geldiğinden, misal bir kere artçı alırsınız. Ondaki eksikliği bir eksikliği görürsünüz. Fakat farklı yol koşulları, daha uzun sürüş gerçekleştirdiğiniz zaman yaşayacağınız tecrübe çok daha farklı olacağından, yani bendeki olay da o. Hani çok fazla artçı taşıyıp çok fazla yol yaptığımdan dolayı hani iyi kötü nelere dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum. Yani baştan dediğim gibi hiçbir zaman size bu işin tekniğiyle ilgili bir bilgi vermiyorum arkadaşlar. Yalnız o kadar kötü bir saatte gidiyorum ki şu anda. Bir yandan güneş, bir yandan rüzgar. Rüzgarı hissetmiyorum. Bahsetmiş olduğum şu rüzgar deflektörü sayesinde. Yani önden hiçbir şekilde şu anda şey yok, yani bir rüzgar gelmiyor bana. Ama şu anda dikiz aynasına vuran cam, güneş, hani bütün konsantrasyonumun içine etti arkadaşlar. Bakım onarım videoları gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Nasip olursa ilk video, yani daha doğrusu bu uzun 5000 bakım videosunun devamı olan, bu sefer de balataların temizlenmesiyle ilgili video gelecek. Çünkü zamanla balataların, bu kaliperlerin içi doluyor arkadaşlar. Ve dikkat etmişsinizdir, böyle fıs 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 diye bir sürtünme sesi geliyor. Ya da frenleriniz artık eskisi gibi iyi tepki vermemeye başlıyor. Ben sadece temizleme ile ilgili kısmı yapacağım. Çünkü bizimkin motosikletler biliyorsunuz diğer naked racing tarzı motorlar gibi maalesef hani dışarıda değil. Yani balata spreyde iç kısma kadar ulaşmak mümkün olmuyor.
İlerleyen zamanlarda da balataların değişimiyle ilgili bir video hazırlayacağım zaten. Her ne kadar zor bir işlem gibi gözükse de aslında basit bir işlem arkadaşlar. Yani dediğim gibi servislere para vermenin hiç bence lüzum yok. Elinizden geliyorsa kendiniz yapın. Ya en azından içiniz rahat olur. Bir de insan ne bileyim hani erkek adamlar genelde şey oluyor. Böyle genelde tamir onarım hoşuna gidiyor insanın. Yani en azından ben kendim şunu söyleyeyim. Yani böyle mekanik bir şeyleri onarmak yani benim için ayrı bir hani stres atma kaynağı. Abone sayısı hemen hemen belli bir istikrarda devam ediyor. Haftalık herhalde 10 civarında sürekli eklemeler yapılıyor arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlara, beni takip etmeye başlayan arkadaşlara hoş geldin diyorum şu anda. Yani şimdiden. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ekipmansız kesinlikle motosiklete binmeyin. Allah'a emanet olun.